Aşağıda verilen noktalardan hangisi koordinat düzleminde A 3, -1 noktası ile aynı bölgededir? Demiş sorumuz. Hemen bir dik koordinat sistemi çizelim ve bölgelerimizi 1, 2, 3 ve 4 olarak yazalım. Şimdi ise pozitif ve negatif olarak bölgelerimizi işaretleyelim. Daha önce de konu anlatım videomuzda dediğimiz gibi önce x sonra y yazılır. Buna göre bölgelerimizi hemen yazalım. Birinci bölge ikisi de pozitif. İkinci bölge x negatif, y pozitif. Üçüncü bölgede ikisi de negatif. Dördüncü bölgede ise x pozitif, y negatif sayılardır. Buna göre A noktasına bakalım. 3 x üzerinde ve pozitif, eksi 1 y üzerinde ve negatif. Buna göre A dördüncü bölgededir. Şıklardan x ekseninde negatif olan sayıları siliyoruz. A ve D kalıyor. Y yerine yazılan sayıda negatif olmalı. Pozitif olanları eliyoruz. Buna göre cevabımız D şıkkı.